Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşim e, Ende çok güzel bir ev yapmış. Hemen o evi gezeceğiz. Öncelikle büyülü eşyalarımızı alalım.
Abi neredesin, bulamıyorum.
Geliyorum kardeşim.
Aa, buldum. Buldum buldum.
Tamam, sen bize evimizi gö- evini göster bakayım.
Gel abi. Gel abi.
Evet arkadaşlar.
Göstereyim abime.
Bu arada e, Minecraft'ı silip yüklemem gerekti.
Gel abi. Abi gelsene.
O yüzden şey karakterim değişti ve Kıyamet Craft'ın dünyası git.
Abi bak şimdi.
Oha.
Buradan da iniliyor, buradan da. Mantıklı değil mi sence?
Evet de nasıl çıkacağız? Uçarak mı?
Hayır. La ama Enderman gelmiş evimin önüne.
Bir şey değil, bir şey değil. Ben onu öldürürüm şimdi. İki dakikada. Kılıçlarım çok güçlü.
Tam var, burası var.
Daha kaçtı zaten. Çok güzelmiş. Sandıklarına bakalım.
Burası var.
Bakalım.
Burası var. Buradan büyüteceğim, gel.
Oo. İki dakika, iki dakika arkadaşlarınıza evimizi göstereyim.
Göstereyim mi? Burası var. Buradan büyüteceğim.
Sandıklarının içini göstereyim.
Gel gel. Abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece nerede lan, bulamadım. Sadece bu sandık dolu. Maşallah içini de doldurmuş. Evet evet arkadaşlar gösterecek. Bu arada galiba evin bitmemiş. Buraya oda açmaya çalışmışsın.
Abi. Gel abi. Hadi gel.
Tamam da bir şey soracağım, gel. Gel benimle. Buraya oda mı açmaya çalıştın?
Nereye?
Buraya. Hı?
Evet. Hayır. Buradan çıkılıyordu da şeyler koptu.
Aa, dur dur. O zaman burası da, burası niye böyle? Ee, şey kardeşim burası niye böyle?
Neredesin?
Gel bak. Gel yanıma. Bu delik ne alaka?
Orayı büyüteceğim.
Ha, ev yapacaksın yani. Daha büyüteceksin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha evi şehir yapacakmış arkadaşlar.
Şehir yapacağım abi, şehir.
Yeraltı şehir galiba. Hadi gel bana evinin devamını göster.
Evet. İzle şimdi. Abi gel, nereye çıkıyorsun?
Sen neredesin ki?
Çıkmışsın ya, gel buradayım.
Ha, ben çıktım yukarı o zaman.
Çıkalım.
Şu aşağıyı çok merak ettim. Şu ışıkları
Evet işte oraya geldik. Oraya bak, buradan da böyle gelip böyle yapabiliyorsun. O şeyleri o yüzden koydum ama yanlışlıkla.
Yalnız yalnız buralarda kırılmış. Ben buraya sen sarmaşıkları sen bana at, ben oraya hem merdiven koyacağım hem de oradan geçebilecek.
Boş ver.
Gel. At bana.
Arkanda.
Bir de örümcek alalım.
Tamam hadi gel.
İki dakika ben sana bu sistemi kurayım.
Örümcek ağı var mıydı?
Bende var, ben koydum.
Ben de yok. Ben de olmuş.
Aa, arkadaşlar örümcek ağına koyulmuyormuş. Belki de örümcek ağına merdiven koyuluyordur. Gör, bildiğiniz gibi örümcek ağı oyunda hile gibi bir şey. Yani çoğu madde yukarıda tutuyor ve hiçbir şekilde de engel olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Neyse, gizli tablo giriş yapalım mı?
Abi.
Sana gizli tablo giriş yapacağım bra.
Abi.
Hı.
Bu videodan sonra videoya başlayalım diyelim. Ve başka bir video çekelim. Sen Herobrine'sin ya, ben de Steve'im aslında. Herobrine sayılırız ikimiz de.
Tamam, bence spoiler vermeyelim ki videomuzu izlesinler, değil mi arkadaşlar?
Aynen. Aynen.
Videomuzu izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimli böyle bildirimleri açmayı, evet çok doğru konuştun.
Arkadaşlar lütfen izleyin. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen unutmayın arkadaşlar.
Çok emek veriyoruz
Çünkü çünkü bu videoları çekmekte çok emek veriyorsunuz. Veriyoruz pardon. Veriyorsunuz diyorum hatta. Ama biz de zaten buralarda çok oluyoruz.
dedin zaten. Olmuyor lan.
Ne yapmaya çalışıyorsun abi?
Olmuyor lan. Şey, sistem bozuldu lan. O zaman tabela.
Sistem yapma abi ya.
Şey çok güzel.
Aa.
Çok güzel olacaktı ama. Çok güzel de olacak zaten. Ben bu sistemi yapana kadar durmam abi. Ben bu sistemi yapana kadar durmam.
Abi troll time yapalım mı? Troll troll time.
Kimi trolleyeceğiz Allah aşkına? Serverda bizden biri, başka biri mi var?
Troll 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 şey yapalım, tamam mı abi?
Yarın da troll videosu çekeriz. Oha, bu da çok büyük oldu. O zaman bir blok alalım. Şuraları kapatırsak belki.
Abi!
Düzelteceğim kardeşim. Evini düzelteceğim, merak etme.
Hayır, oralara da blok koyman lazım.
Bunları tekrar kıracağım. Zaten şuraya bir koyabilsem tabloyu.
Bana vurdun abi.
Şunu istesem de vuramam.
Ne ses çıktı? Oo. Önce şey.
Şimdi hiç ama hiç bir şey kırma, tamam mı? Hiçbir şey kırma. Arkadaşlar allem edeceğim. Gallem edeceğim. Ben bu sistemi kuracağım. Kim bozdu?
Abi şey kırmaya çalışıyordum. Bakalım durur mu diye.
Şey, farklı bir sistem yapalım o zaman. Duracak şimdi kesin.
Kırmızı.
Yüzde, yüzde on duracak. Bak şuradan istediğin gibi geçebiliyorsun.
Tabela olunca da mı?
Oo tamam, işe yarayacak, çekil. Evet, tabelanın içinde.
Abi gerçekten ya.
Ama çekilmelisin. Bir koyabilelim.
Hı, bak en sevdiğim resim çıktı sana. Ben bu resmi, o iskelet kafası resmini çok seviyorum. Nasıl?
Abi.
Ne var?
Burada kalsın.
Evet bak buraya gizli geçiş yaptım sana. Evet arkadaşlar işte arkadaş kardeşime bu kadar iyi bir şey yaptım. Gizli geçidi var artık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kamera.
Hadi gel göster bize.
Arkadaşlar sence şimdi abim bana kamerayı versin mi vermesin mi?
Yorumlara yazın.
Evet. Eğer versince derseniz verecek.
Hayır, versin diyenler. Versin diyenler abone olsun. Vermesin diyenler like atsın.
Bu arada arkadaşlar en çok kim bir şey yazarsa, en çok kim yazarsa yani en çok kim bir şeyi atarsa, en çok bizim söylediğimiz şeyi kim atarsa arkadaşlar onun istediğini yapacağız.
Bu mu var bir tek burada? Hı? Arkadaşlar ne diyecek şimdi?
Atma diyenler falan.
Evet. Ha dur dur. Arkadaşlar ben buranın olayını anladım.
Ne?
Burada orada tabela var. Kim anlayabilir ki orada bir yer olduğunu? Gelen zannedecek. Burada tabelan var. Burada da örs yerinden falan yaparsın. Burada bir masa yaparsın. Ama ama deren deren. Ama kardeşim ben şuna çok gıcık oldum.
Aynen öyle. Ne?
Şu kule. Bu niye burada?
Burayı görebilmem için.
Bence köprü yeter. Kırıyorum burayı. Ya da buraya başka bir blok koyalım. Çünkü bence blok da koymayalım. Buraya böyle bir ev gibi, ev tarzı bir şey yapalım üstüne.
Abi ben onu
En üstteki bloğu kırmayacağım zaten. Onun üstüne ev yapabilirsin.
Abi yanlara da merdiven koyacaktım o bloklara.
Ender Pearl'ün yok mu? Hem böylece canavarlar da zarar veremez. Çünkü bildiğiniz gibi arkadaşlar, tabi biliyorsanız, bilmiyorsanız da bir şey değil. Mutant e ağlama. Mutant mutant yaratıklar bağırma. Mutant yaratıklar arkadaşlar geçtiği her yeri parçalıyorlar. Ben şimdi sana o bloktan kocaman bir kabin, kabin yapayım mı? Böyle başına. Ev tarzı bir şey yani. Ağlama kardeşim. Zaten ağlamıyorsun ki. Sadece şey bağırıyorsun. Bence bağırma. Arkadaşlar. Ne oldu? Bir şey değil, tekrar böyle şuraya bas. Şuraya blok koy önce.
Ki gözükmesin. Arkadaşlar şu an Kardem'in şeyini aldım iki dakikalığına. Çünkü şey yanlışlıkla benim yaptığım gizli kapıyı bozmuş. Neyse ben gelince hallederim.
Abi.
Bekle, bekle sana kabin yapıyorum.
Ya abi ne yapıyorsun ya? Bu.
Sana söz, söz tamam söz verdiğim kabini yapıyorum.
Sen dışarıdaki yap. Ben de buradaki yap.
O örümcek ağlarını kır, kır da boşuna durmasın orada.
Örümcek ağı mı onlar?
Evet, oraya örümcek ağı koydum köşelere.
Abi o
İşte ip işte. İşte buraya yaptım. Sonra da kapı koyarız buraya. Arkadaşlar ya.
arkadaşlar mı?
Lar dedim lar. Unuttun mu? Anlamadım mı? Hemen istediğin bir fotoğrafı koy kardeşim. Bence sen dışarınınkini koy. Çünkü dışarının blokları var zaten. Git sen dışarınınkini koy ki uğraşma çok. İstediğini koyabilirsin bu arada. Bir sınırın yok. İkili mi koyacaksın?
Evet böyle.
Ha, aa! Onu koyacaktım.
Abi dışarıdaki örümcekli şeyi koyacağım.
Tamam. Videomuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim zillerini açıp da Araskin kanalına da e, abone olmayı unutmayınız. Bay bay.